Onlar öyle kahramanlar ki 1949 yılında Uygurların içinden çıkan bir kahraman Osman Batur küffara karşı direnir. Üzerine Kızıl Ordu'yu gönderirler. Yıllar sonra onun ellerine, ayaklarına zincir vururlar. Kızlarını zindana atarlar, kuyulara atarlar, gözünün önünde şehit ederler, kulağını keserler, burnunu keserler. O halde ellerde zincir, Urumçi sokaklarında dolaştırırlar. Teslim ol diye, Mao'nun kızıl kitabı önünde eğil diye o zulmü yaparlar. Ama onun son sözü, bütün Çin askerleri silahlarını ona doğrultmuşlar. Bir aslan küffarın karşısında duran bir kahramanın son sözü, onun son kelamı Allahu Ekber olur, yere yığılır. Buradan diyorum ki ey Çin, Çin'in katilleri, işte Osman Batur'un çocukları burada. Onlar o gök bayrakla dönecekler. O meydanlarda Osman Batur gibi yeniden Allahu Ekber diyecekler.